Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu muhtemelen bir vlog olacak. Belki Aralık günlükleri olacak. Bilmiyorum tam olarak nasıl bir şey çıkacağını ama ufak bir açılış konuşmasıyla başlamak istedim. Arkaya çam ağacımı aldım çünkü artık aralığın ortalarına geliyoruz ve yılbaşı moduna girmeye, böyle yeni yıl planları yapmaya, hayatımızla ilgili kararları değiştirmeye ve belki de yeni kararlar almaya başladığımız bir döneme giriyoruz ve bence yılbaşı ağacı bunun için güzel bir <laughs> motivasyon. Ee, bu ağacı da bu arada e, muhtemelen üç dört sene önce aldım ve ısrarla her yıl e, yeni süslerle, yeni ışıklarla süslemeye çalışıyorum ama bu seneki gerçekten içime sindi. Neyse, böyle bir ayrıntıyı geçtikten sonra birazcık hayatım hakkında bahsetmek istiyorum. E, sosyal medyada Instagram üzerinden bu tarz hikayeler, hayatımla ilgili bazı kareler paylaşıyorum ama böyle oturup bir arkadaşınla konuşuyormuş gibi anlatmadığın sürece aslında bir insanın hayatında nelerin nasıl gittiğini, mutlu olup olmadığını ya da aklındakilerin aslında ne olduğunu anlamak çok zor. Bu yüzden de aslında video yolunu kullanabilirim gibi geliyor bana. Ee, şu an hayatımın belirsizliklerle dolu olduğu bir dönemindeyim. En azından bunu ben tanımlıyorum. Bu kimisi için heyecan verici olabiliyor, kimisi için korkutucu olabiliyor. Bense ikisini birden hissediyorum. Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu muhtemelen bir vlog olacak. Belki Aralık günlükleri olacak. Bilmiyorum tam olarak nasıl bir şey çıkacağını ama ufak bir açılış konuşmasıyla başlamak istedim. Arkaya çam ağacımı aldım çünkü artık aralığın ortalarına geliyoruz ve yılbaşı moduna girmeye, böyle yeni yıl planları yapmaya, hayatımızla ilgili kararları değiştirmeye ve belki de yeni kararlar almaya başladığımız bir döneme giriyoruz ve bence yılbaşı ağacı bunun için güzel bir <laughs> motivasyon. Ee, bu ağacı da bu arada e, muhtemelen üç dört sene önce aldım ve ısrarla her yıl e, yeni süslerle, yeni ışıklarla süslemeye çalışıyorum ama bu seneki gerçekten içime sindi. Neyse, böyle bir ayrıntıyı geçtikten sonra birazcık hayatım hakkında bahsetmek istiyorum. Ee, sosyal medyada Instagram üzerinden bu tarz hikayeler, hayatımla ilgili bazı kareler paylaşıyorum ama böyle oturup bir arkadaşınla konuşuyormuş gibi anlatmadığın sürece aslında bir insanın hayatında nelerin nasıl gittiğini, mutlu olup olmadığını ya da aklındakilerin aslında ne olduğunu anlamak çok zor. Bu yüzden de aslında video yolunu kullanabilirim gibi geliyor bana. Ee, şu an hayatımın belirsizliklerle dolu olduğu bir dönemindeyim. En azından bunu ben tanımlıyorum. Bu kimisi için heyecan verici olabiliyor, kimisi için korkutucu olabiliyor. Bense ikisini birden hissediyorum. Çünkü Bir takım kararlar vermem gereken, hayatımda yolumu çizeceğim bir noktada olduğumu düşündüğüm bir yerdeyim. Bilmiyorum bu doğru bir ifade mi ama hem heyecanlanıyorum hem korkuyorum. Bildiğiniz üzere şu an hala Eskişehir'de yaşıyorum. Mezun olduktan sonra girdiğim bir şirkette staj olarak girmiştim. Ee, ve aslında piyasayı, çalışma ortamlarını anlamak ve belki de müşteriyle çalışmak konusunda çok güzel deneyimler yaşadım. E, staj olarak girdim dedim ama ben orada insanların, yani şirketin gerçekten sürdürmekte olduğu işlerine yardım ettim. Yani e, bir öğrencinin yapacağı gibi deneyimler kazanmak yerine gerçek bir çalışan gibi deneyimler kazandım. Mesela bir ofis tasarımımız vardı. E, onu tamamen ben üstlendim ve tasarladığım mobilyalar üretildi. Planlar çizdim, müşterilerle birebir görüştüm. Bu benim için çok güzel bir deneyimdi. Bir yandan da yan dal eğitimime devam ediyorum. İç mimarlıkta malzeme dersim ve iç mimari proje üç derslerim devam ediyor. Haftanın iki günü ve aslında çok vaktimi almayan bir süreçti bu. Ve proje yapmaya, çizmeye ve aslında okuldaki dersleri halletmeye çok aşina olduğum için bu süreç beni zorlamadı. Yani hem stajı götürdüm hem yan dal derslerimi götürdüm. Ve muhtemelen yaklaşık iki ay sonra derslerimin hepsi tamamlanacak ve ben iç mimarlıktan yan dal belgemi de almış olacağım. Aslında artık beni Eskişehir'e bağlayan bir şey kalmayacak gibi hissediyorum. Aklımda geleceğe yönelik gerçekten yapabileceğim şeyleri destekleyen bir ofise girip ekonomik özgürlüğümü kazanmak varken bir yandan da e, yüksek lisans üzerine ve üzerine gitmek istediğim bazı bölümler hakkında daha iyi ve detaylı bir eğitim almak gibi iki ayrı planım var. Yüksek lisans için Y D S gerekiyor bildiğiniz gibi. A L E S puanım zaten vardı. seksen sekiz almıştım sanıyorum geçtiğimiz dönem Nisan ayında ya da Mayıs ayında girmiştim. Çok hazırlanmadan girdiğim bir sınavdı ve garip bir şekilde yüksek puan aldım. Aslında lise dönemi aldığımız o matematik, fen, Türkçe eğitiminin bende hala kaldığını hissettim ve bu büyük bir artıydı. Çünkü gerçekten oturup test çözmeyi seven ya da buna vakit ayırdığı zaman mutlu olan biri değilim. Tamamen kendimi denemek amacıyla girmiştim ama güzel bir sonuç elde ettim. Bu puanım cepte. Yabancı dil sınavına e, girmeyi düşünüyorum. E Y D S'yi tercih etmiyorum çünkü kalem kağıt insanıyım ve aslında bir sınıfta test çözer gibi bu sınavı vermek bana daha kolay geliyor. Sanıyorum en yakın Y D S'de Mayıs ayında ya da Nisan ayında da olabilir. Hem ona çalışacağım hem de yurt dışı yüksek lisanslarını araştırdım ve aslında okul araştırmalarına yavaş yavaş başladığım bir dönemde olduğum için de TOEFL'a ya da I E L T S'e girmeyi düşünüyorum. Benim tercihim TOEFL'dan yana olacak sanırım. Çünkü belki bu izlediğim videolardan veya insanların iki sınav hakkında yaptığı karşılaştırmalardan kaynaklı bir seçim de olabilir ama TOEFL'da kendimi daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Bildiğiniz üzere bilgisayar üzerinden çözülen bir sınav. Y D S'den mantığı tamamen farklı. Reading, writing, listening kısımları var. Paragraflar yazdığınız, para-, okuduğunuz paragrafı anlamanızın istendiği ve speaking kısmında da aslında bilgisayara karşı konuştuğunuz Ee, zor bir sınav. Her ne kadar kendimi İngilizce konusunda yeterli hissediyor olsam bile üzerine daha fazla çalışmam, daha fazla pratik yapmam gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden aslında çok da aceleye getirmeden biraz biraz çalışmalara başladım. Bunu nasıl yapıyorum? Benim belirli bir kelime bilgi kapasitem vardı. Sürekli yabancı müzik dinlediğim, yabancı dizi ve filmler izlediğim, kendi kendime yabancı içerikler üretmeye çalıştığım için aslında bunlar canlı kalıyor. Ama o Londra'ya gittiğim iki aylık süreçteki gibi bir yoğun kullanımım, speaking'im olmadığı için de ister istemez kendimi çok da yeterli hissedemiyorum. Bunların üzerine düşeceğim, Y D S'ye hazırlanacağım, TOEFL'a hazırlanacağım, böyle karmaşık bir sürece giriyorum. Ve aslında çok yeni bir karar, bu sabah karar verdim buna. Çalışmak isteyebileceğim birkaç firmayı ben aslında üniversite döneminden aklıma yazmıştım. Hani bu insanlarla beraber olursam eğer gerçekten mutlu olurum ve para kazanabilirim. Ee, çalıştığım süreçte söylenmem dediğim birkaç firma vardı. Normalde zaten bu dönemimi ben eğer staj bu kadar uzun sürmeseydi İstanbul ve Ankara'daki bürolara gidip yüz yüze tanışarak geçirmeyi planlıyordum ve çalışmak istediğim yeri bu şekilde belirleyecektim. Ama birazcık işte staj süresi uzadığı için benim bunlara başlama sürem de uzadı. Bu hafta içi Ankara'ya gideceğim teyzemle beraber. O da e, izin alacak muhtemelen. O izin alamasaydı eğer ben tek başıma gezebilecektim. Gezmeye çalışacaktım. Bildiğiniz üzere benim ehliyetim yok. Bunu bilmiyor da olabilirsiniz ama bildiğiniz böyle bulup büroları tek tek gidip konuşacaktım. Şimdi teyzem de izin alacağı için <clears throat> ikimiz beraber e, gidip insanlarla konuşmayı e, düşünüyoruz. Teyzem beni götürecek, ben konuşacağım. Birazcık aslında atılgan olmak gerekiyor sanırım bu durumlarda. Çünkü e, insanlar sizin bir şeyi ne kadar çok istediğinizi görürlerse bunu değerli bulurlar diye düşünüyorum. Ve portfolyom hazır, her şeyim hazır, kendime güveniyorum, bunu neden yapamayayım diye bir düşüncem var. O şekilde bu hafta içi planlarım Ankara'ya gitmek üzerine. Bir yandan da gün içerisinde sürekli İngilizce ve araştırmaya ayırıyorum vaktimi. Şimdi de hazırlandım, giyindim, süslendim. Birazcık motive olmak amacıyla, çünkü pandemi dönemi evde çalışmaktan ve evde bir şeyler üretmekten o kadar yoruldum ki dışarıda bulunup insanların olduğu yerlerde çalışmak ya da bir şeyler üretmek bana çok daha cazip geliyor. Gideceğim bir kafeye, İngilizce notlarımı alacağım, çalışmayı düşündüğüm birkaç şey var. Hatta bunu nasıl çalıştığımla ilgili bir videoyu da çekmek istiyorum ama neden bunu geciktiriyorum? Bunun da bilgisini vereyim. Kendim de yeni başladığım için farklı yöntemler keşfediyorum ve bu videonun eksik kalmasını istemiyorum. O yüzden ona biraz zaman tanıdım. Dediğim gibi notlarımı alacağım, defterlerimi alacağım ve birazcık dışarıda çalışacağım. Oraya da sizi götüreceğim ve videomu da çekeceğim. O yüzden şimdilik benim hayatım bu. Biraz karışık, biraz tatlı, biraz ekşi ama her şeyin güzel olacağına inandığım bir dönemdeyim. O zaman sizinle kafede görüşürüz.
Hazır dışarıya çıkmışken uzun zamandır da böyle çarşı taraflarına gitmiyordum. Birazcık fırça alışverişi de yapabilirim diye düşünüyorum. Çünkü şuna bakar mısınız? Hepsini mahvettim. Birazcık özensiz kullandım sanıyorum bu dönemde. Ve hepsinin ucu böyle saçma sapan kırıldı. Artık resim yaparken istediğim şeyi elde edemiyorum ve ince uçlu bir fırçaya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Neyse, bu aklımda. Unutmadan alalım. Evet, dışarıya çalışmaya giderken yanıma neler aldığıma bir bakalım. Kelimelere Çalış'ta söylediğim kitap bu. Ee, içerisinde beşer part şeklinde kısımlara ayırmışlar. İlk başta kelimeleri veriyorlar. Bu kelimelerle ilgili çoktan seçmeli sorularla alıştırmalar yapıyorlar ve en sonunda da testlerle bunu pekiştiriyorlar. Burada öğrendiğim kelimeleri not aldığım bir dil defterim var. Bu defterimi ben aslında Norveççe öğrenmeye <laughs> başladığım zaman tutmaya başlamıştım. Hatta şöyle birazcık yakından göstereyim. Yaklaşık A iki seviyesine kadar gelmiştim. Neden Norveççe diye soracak olursanız konuşmaları, aksanları ve e, her şey, tarihi bile o kadar ilgimi çekiyordu ki öğrenmeye başlamıştım ve aslında bunu yapmak için gerçekten fazla zamanım vardı. Çünkü pandeminin e, ilk kısımlarındaydık. Evdeyken ne yapacağımızı bilmiyorduk. Bir yandan resim yapıyordum, bir yandan bunun üstüne çalışıyordum. Bu defterin geri kalan kısmını da dil çalışmalarına ayırdım. İngilizce kelimeleri partlara göre not alarak Türkçe, İngilizce şeklinde yazıyorum ve alıştırmalarda verilen örneklerden ya da internet üzerinde bulduğum açıklamalardan bazı kısımlarını ve hatırlatmaları sağ tarafına yazıyorum. Böyle bir yöntem izliyorum şu anlık. Bunu zaten daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Yine İngilizce çalışmaları sırasında öğrendiğim bir P D F dosyası. Aslında yaklaşık otuz tane var. Ben şu an, e, ikincisinde ve üçüncüsündeyim. İçeriklere göre ayırıyor ve alıştırmalarla beraber testleri de var. Bunu sanıyorum izlediğim bir yabancı dil videosundan keşfetmiştim. Şu an tam olarak linkini hatırlamıyorum ama eğer bulursam ya da siz kendiniz araştırıp da bulabilirsiniz tabii ki. Gayet yararlı olduğunu düşünüyorum. Yani bu arada üzerine kahve dökmüşüm. Neyse, bu çalıştığımın ve keyif aldığım bir işareti bence. Ardından tabii ki tabletimi de yanıma aldım. Çünkü içerisinde almak istediğim notlar veya canım isterse resim yapabileceğim bir durumda da olacağım için yanıma almak istedim. Kalemliğim, manidar kalemliğim, uzun bir süredir bunu kullanıyorum. İçerisinde de tabii ki açamıyorum. Açtım.
Tablet kalemim var. Ö S Y M'nin muhtemelen A L E S sınavından kalan bir silgisi var. Neden bunu kullandım hala bilmiyorum ama yeni silgi almak istememişim. Sebebini bilmediğim bir şekilde bu sulu boyayı burada bırakmışım. Yani orada nasıl yapacaksam bilmiyorum. Bunu geri koydum. Burada bir, e, artık kullanmaktan soyulmuş uçlu kalemim var. Ya gerçekten kırtasiye konusunda yeni bir alışverişe ihtiyacım olduğunu hissediyorum. Çok çirkin olmuş kalem. E, notlarımı daha çok Artline'ın bu numaralı kalemleriyle tutuyorum. Gerçekten kullanımı çok güzel. Resim yaparken de tercih edilen kalemlerden biri. sıfır beş, sıfır yedi gibi kalın uçlar bence defteri daha dolu ve daha güzel göstermeye yetiyor. Ufak tefek renklendirmeler için de bu kalemlerim var. Neymiş? Tombow A B T okuyamıyorum. altı yüz altmış beş numarası bu. Çok güzel bir renk. Faber-Castell'in bu kalemlerini de uzun zamandır kullanıyorum. Siyah ve gri renkleri de vardı bende. Tavsiye edilir not tutarken. Ve tabii ki de en sevdiğim renklerle beraber kombin <laughs> yaptığım bir cüzdanım var. Bu renge aşığım. Bu renge gerçekten aşığım. O zaman bunları yavaş yavaş tekrar yerleştirelim. Ben bu kalemliği tekrar kapatmaya çalışırken sizi kapatıyorum ve çıkıyorum. Görüşmek üzere. Evet, hafta sonları kırtasiye saat on ikide açıldığı için uç alamadım. Şimdi tüm test kitabını, e, tükenmez kalemle doldurmak zorundayım. Ki hiç sevmem. Biraz da böyle deneyelim bakalım, yapacak bir şey yok. Erkenciyiz hafta sonları. Herkes yatıyor.
Bunlar bu zamlardan sonra mı fiyatları değişti yoksa böyle miydi bu zamandır, değişmedi mi?
Bunlar değişti.
Değişti mi? Mahvolduk. iki yüz yirmi lira mı? Hangi kalem o? Teki. Teki değildi değil mi hepsi?
Hepsi hepsi.
Onlar zaten pahalıydı, iki yüz yirmi lira.
on bir yirmi beş.
Güzel, tamam. Değişmemiş o zaman.
Değişmemiş.
Yani dokuz liraymış zaten. Evet, bunlar da hep mimarlık anıları. Az mı aldık fotobloklardan? Ne kadar olmuş? otuz altı lira olmuş. Yazıklar olsun. Vallahi. Tamam, ben bunları alayım mı?
Palet güzel değil mi?
Bayağı güzel.
Yeni bir ürün bu.
Yeni mi?
Hı hı.
Bayağıdır görmemiştim ya.
otuz üç lira elli kuruş tutuyor.
Sabah bahsettiğim Ankara'ya gitme planım var ya, gerçekleştiriliyor. Biletimi aldım salı günü saat on ikide Ankara'da olacak şekilde ayarladım. Pazar günü de tekrar dönüyorum ve pazartesi günkü iç mimari proje için bir günlük bir çalışma yeter mi acaba <laughs> diye düşünüyorum ama yetiştiririm herhalde ya. Sonuçta güzel bir şey için gidiyorum <laughs> oraya. Bugün hava o kadar garip ki sabah bu bulutlar yoktu, yani bayağı açıktı. Neyse ki Aralık ayında bulutları, yağmuru ve karı seviyoruz. Dışarı çıktığımda çok kalın giyindiğimi fark ettim ama bir yandan esiyor ama bir yandan ısınıyor. Yani zaten bundan yaklaşık bir on gün önce ikinci sefer kullandığım antibiyotiği yeni bitirmiştim. Bu Eskişehir havasında hasta olmadan kalmak gerçekten mümkün değil gibi bir şey. Umarım <laughs> tekrar Ankara'ya gideceğim. Yani hastalık söz konusu olmaz. Çünkü gerçekten vücudum artık iflas edecek antibiyotik kullanmaktan. Ama ben bunu bir şey daha bağlıyorum. Pandemi dönemi o kadar çok maske taktık ki yani diğer hastalıklara olan direncimiz, o normal hayattan aldığımız virüsler var ya, Covid dışı virüsler, o bakteriler, hepsinden maruz kaldık. Şimdi de böyle bir ufak hava değişimi görmeye gelmesin, hemen hastalık oluyor. Yani alışamadı vücudumuz bu duruma bence.
Yani sütle mi yapsaydım? Bozuk gibi oldu. Tadı güzeldir diye umut ediyorum. Aldığımız şeylere bir kutu açılışı yapmanın vakti geldi bence. Tabii ki Duralit aldım. <laughs> Her zamanki gibi. Resimlerimi beyaz tuvale yapmadığımı fark etmişsinizdir. Bu malzemenin adı Duralit. Hakikat Kırtasiye'de satılıyor. Eskişehir'deyseniz eğer ya da diğer şehirlerdeki hakikatlerde de var mıdır bilmiyorum ama üzerine özellikle akrilik boya ve bence çalışılsa yağlı boyanın tuttuğu güzel kanvaslardan biri diye düşünüyorum. Ve fiyatları gerçekten o kadar uygun ki bakın bunu aldım. Yaklaşık otuza otuz olması lazım boyutunun. Üzerine bunu aldım. Özellikle bu dikdörtgen kanvaslarla çalışmaktan çok hoşlanıyorum. Küçük olması da benim için önemli çünkü büyük kanvaslarda çalışırken birazcık geriliyorum. Özellikle eğer bunu yaparken videoyu alıyorsam özellikle küçük tercih ediyorum. Bitmedi. Bir de muhtemelen yirmi beşe yirmi beşlikti bu da. Bunların hepsini toplam on üç liraya aldım. Ve normalde bir bez tuvali satın alırken sadece tanesine yirmi beş otuz lira veriyorsunuz. Ki küçük bir boyuna yani. Daha büyük ve daha kaliteli bir şey almak istiyorsanız bu fiyat gittikçe artıyor ve korkunç. Hani bu dönemde beyaz tuvale resim çok zor. O yüzden eğer resim yapıyorsanız bu sizin için kurtarıcı olabilir. Ayrıca resimlerimde arka planı da resme dahil ettiğim için bu kahverengi görünüm benim ekstra hoşuma gidiyor. İnce uçlu fırçalarımın mahvolduğundan bahsetmiştim ya. İki tane çok güzel fırça aldım. Bulabilirsin eğer. Yani palet aldım bu arada. Diğer tüm beyaz paletlerim boyayla dolduğu için bu sefer gözüme bu çarptı. Oradakilere sordum akrilik boyayı paletten çıkarmak için bir yol var mı diye. Eğer üzerini verniklersek kazımanın belki de mümkün olabileceğini söylediler. Deneyeceğim. Eğer işe yararsa size de anlatırım zaten. Ama diğerlerini atmam gerek artık çünkü kendi karıştırdığım rengi göremez bir hale geldim. O kadar çok boya oldu ki üstü inanılmaz. Onları direkt atacağım. Bunu da on üç liraya aldım. Bence güzel ve uygun bir fiyat. Çekmeye devam ediyorum diye kontrol ettim. Yani telefon bazen çat diye durduruyor bir şey çekerken. Yarım kalıyor. Hmm, bu iki fırça, evet. Bu gördüğünüz iki ince uçlu fırçayı daha satın aldım. Fiyatları yaklaşık on bir ve dokuz civarıydı galiba. Yani bu ekonomiye göre yine uygun fiyatlar. Bu ikisini mahvetmeden kullanmaya çalışacağım. Gerçekten yaptığım en büyük hatalardan biri resim bittikten sonra o fırçaları bıraktığınız kap oluyor ya, ki ben bir bardağımı kullanıyorum. Bu ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama yani o bardağı bir şey içmek için kullanmıyorum ama sadece resimlerimde o bardağı kullanıyorum. Yıkamadan öylece iki üç gün beklediği, hatta bazen o kadar üşengeç oluyorum ki bir hafta boyunca beklettiğim oluyor. Yanlış. Artık bitirdikten sonra direkt yıkayıp kurumaya bırakacağım. Bu arada fırçalarınızı yıkarken de böyle ovalayarak değil de sadece uzama yönüne doğru bu şekilde elinizle durulayarak çıkartırsanız fırçalarınız zarar görmez. Bir peçeteyle de yine aynı şekilde böyle kurularsanız, ben bunun ucunu ısrarla düşürüyorum. Bu şekilde kurularsanız çok zarar görmeyeceklerdir. Benim de deneyimleyip öğrendiğim şeylerden biri bu oldu. Kitabım elimde taşıyordum. Poşete koydum getirirken. Dışarıda sadece bir tane kahve içtim. Salata yapmak istiyorum ama salata malzemelerim kalmadığı için onun alışverişine de çıkmam lazım. Şimdilik salebim ve bir adet küçük mini kruvasanla bugünü birazcık idare etmeye çalışacağım. Sonrasında da Salı günü Ankara'ya gideceğim için ve bazı şirketlere portfolyoyu direkt elden vermek istediğim için İngilizce bir şekilde hazırladığım, hazırlayacağım, çevireceğim portfolyomu çıkartmam gerekiyor ve bunu da yarın akşama kadar yapmam gerekiyor. Bu tarz ufak tefek deadline'lar kendime koyduğum zaman, yani yetiştirilmesi belki de mümkün olmayan ya da çok ekstra çaba gerektiren süreler koyduğum zaman daha iyi motive olup daha çok başına oturuyorum. Öbür türlü uzadıkça uzuyor. Mesela kendi portfolyomu Türkçe bir şekilde hazırlamaya çalışırken yine aynı şeyi yaşamıştım. Bir yere staj için başvuracaktım ve portfolyom henüz hazır değil, yani içerikler vardı ama öyle paylaşılmaya ya da gösterilmeye hazır değildi. Ve staj başvuruları beş gün içerisinde bitiyordu. Ben oturdum, tüm hepsini o zaman hallettim. Ve gerçekten de içime sindi. Aslında bir şey yapmak için çok beklememek gerekiyor. Çünkü yapabileceğinizin zaten en iyisini bu süreçte yapacağınız için bir an önce başına oturun. Yani bence. Hadi bunu bu sırada yiyeyim. Saleple. Hmm. Bilmiyorum buraları koyar mıyım yani ama hepimiz bence böyle yiyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Çok çok güzel tadı. Hmm. Bu arada o bahsettiğim paletlere bakar mısınız? Yani artık üstüne sıksam boyayı göremeyeceğim. <laughs> Yani bence doğru bir zamanda almışım.
Yani Photoshop'um şu an o kadar kötü çalışıyor ki. O kadar yavaş çalışıyor ki. Yalnız videoya almaya başladığımdan beri bir hızlandı. Bu durum kafa karıştırıcı. Neyse, yakınlaşıp uzaklaşırken falan mesela bakın şu an aşağı inmeye çalışıyorum. Çok zorluyor yani iki gün içinde bunu bitirmek. Acaba Türkçe portfolyoyu mu götürsem insanlara? Evet, yine aynı yerimde bir sonraki günden size merhaba diyorum. Daha anca kendime geliyorum çünkü dün en son sizi sanıyorum portfolyomu hazırlamaya çalışırken bırakmıştım. O iş yalan <laughs> oldu. Çünkü Photoshop'um anlamsız bir şekilde donmaya devam etti ve ben buna bir çözüm bulamadım. Bir arkadaşım bana geldi, biraz şarap içtik, vakit geçirdik. Sonra dışarıya çıkıp eğlenmeye devam ettik ve aslında biraz hangover bir halde uyandım. Sabah erken kalkıp projenin kalan <laughs> kısmını tamamlamaya çalıştım. Yani hem sabah insanı olup hem böyle akşam güzel vakit geçirmeyi seven biri olmak bazen zorlayabiliyor. Ama olsun, güzel bir pazar olduğunu düşünüyorum ben. Sizinle bugünümü paylaştım. Normalde Aralık günlükleri olabilecek kadar e, ufak videolar çekmeyi planladığım bir gündü ama sanıyorum hepsini bir arada toplayıp bugün editleyip paylaşacağım. Böyle birazcık hayattan sohbet ettik. Birazcık gündelik hayatta yaptığım şeylerden bahsettim. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve lütfen bana beğenilerinizi, benden beğenilerinizi eksik etmeyin demek istiyorum. Şimdi ben projeyi dinlemeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.